İzleyiciler, Miraç T V'den yayındayız. Yani Rize Muradiye doğup büyüdüğüm yerden gerçekleştiriyoruz. Yanımızda değerli bir abimiz var. Selamünaleyküm.
Aleyküm selam, hoş geldiniz.
Sağ olasın. Nasılsın? İyisin?
İyi, Allah'a şükürler olsun.
Eyvallah. Biz tanıyoruz ama e, izleyiciler açısından isim soyisim.
İsim soyisim Kemal Deli Hasan.
Kemal abi, kimin oğlu?
Osman'ın İbrahim'in oğlu.
Allah rahmet eylesin.
Deli Hasanlardan amin cümlemizin.
Anana babana mekanları cennet olsun. E, baban değerli insandı.
Babanız da aynı.
Evet.
Allah rahmet eylesin hepsine.
Aynen öyle. Aynen. Hep aynı yerde doğduk, büyüdük biliyorsun. Bakma dışarılardayız yani.
Ay, hayat şartları zorluyor mecburen.
Aynen. Ama gelip ziyaret edeceksin vatanını, değil mi?
Vatan amin. Vatan zaten unutursan dedi, aslını unutursun.
Aynen. Aynen. Kemal abi, kaç kardeşsiniz?
Biz erkek olarak üç, iki, beş de kız, sekiz.
Beş. Maşallah eski adamı. Senin kaç çocuk var?
Ama ikisi rahmetli oldu.
Allah rahmet eylesin.
Benim tek çocuğum var.
Tek çocuk.
Tek çocuk.
Sen
Oyunda nasıl? Üç gün önce gittik işte hafta başı. Akçakoca'ya yurda yerleştirdik.
kız mı?
Bunu erkek yerleştirdik.
Ha. Yani o okuyor.
Üniversiteye başladı.
Ha, ge geç evlendin değil mi sen?
Biraz ben geç evlendim derken benim çocuğum olmadı. Ben ha, o, o, onu dedi evlatlık aldım.
Olur da oldu. Yaş kaç oldu Kemal abi? Olsun, olsun.
Şükürler olsun ama dünyayı bana bağışlamış.
Ha, tabii tabii.
Ha.
Şimdi ben sana bir çocuğun olmaz dert olur, bin dert. Ee, olsun.
Muhakkak.
Cenab-ı Allah her şeyin hayrını.
Allah'ın takdiri.
Öyle öyle. Hanım kimlerden de?
Ne?
Kim?
Hanım Deli Hızır'ın kızı. Meşhur Deli Hızır'ın.
Ee, Allah rahmet eylesin.
<laughs> aynı, aynı akraba.
Nasıl senin zamanında evlilikler sevdalıkla mı yoksa?
Ne sevdalı o dedi. Biz dedi <laughs> istediler dedi. Yüzük almaya giderken on metreden gördük onu.
<laughs> Eski, eskiden öyle öyleydi değil mi?
<laughs> Görücü usulü. Ama ama sebep olandan, anamdan, babamdan, rahmetli halam, teyzemden, hepsinden Allah razı olsun.
Evet, ya Allah olsun daim etsin. Ha. Amin. Ne yapıyorsun şimdi?
İyi, iyi ki şey diyesin, eşimle evlendim.
Nerede çalıştın, emekli oldun?
Ben eski adı köy hizmetleri, şimdiki özel idareye
Evet. Durumun iyi. Şimdi geziyorsun.
Allah'ıma nihayet şükürler olsun.
Ne güzel.
Bazı rahatsızlıklar yaşıyorduk ama şimdi sağlığımız, sıhhatimiz yerinde.
Aa. Olsun. Ne bir yerde arızalanıyor, hastalanıyor. Ne oluyor ya?
Şimdi de yedi senedir beldemizde ticaret taksicilik yapıyor.
Bu çok güzel. Allah kolaylık versin.
Allah razı olsun.
Ee, bazen böyle sepet mepet de yapıyorsun, görüyorum ama.
Ha, kışın dedi o işte.
Ha, o gö görüyorum seni, görüyorum.
Kışın dedi
Elinden geliyor.
e işte ne bileyim baba, baba mesleği biz de kırk beş, kırk beşten sonra elliden sonra işte kırk beşten sonra başladık.
Bezi. Evet, rahmetli babası Allah yapar.
Hem bir meşgale hem bir getirisi var.
Aynen aynen.
Kışın
Nasıl yayınlarımızı beğeniyor musun ee, Kemal abi?
elbette ki.
Bugün de
Elbette senin güzel kalbin zaten bir güzel bir yayındır ya.
Allah razı olsun. Evet. Ben eskiden resim alırım. Ondan sonra böyle bir işimizin yoğunluğundan dolayı bunları niye yapıyoruz? Bir baktık ki ya gerçekten güzel bir şey yapıyoruz. Ölenler oluyor. Oradan eşi dostu e, izlemiş oluyor.
Aynen, aynen. Allah razı olsun.
E, bak bu sefer rastladım sana yani. E, bu Çünkü geliyorum ara sıra ama göremiyorum.
Doğrudur, doğrudur.
Geçen ufak kardeşini konuşturduk.
Ya ben de
Ee, şey değil mi mesela?
pek şaban.
Ha, şey, onu, onu izledin. Ha, onu, ha, onu, onu konuşturduk.
Yok izlemedim ya. Ya bizim şey biraz pek de zamanımız olmuyor tabii.
Zaman olmuyor. Neyse bunu aynen.
Taksici yorgun oluyor, şimdi de yapıyoruz.
Buradan son sözlerini alalım.
Söz, sözlerim dedi, tüm eş, dost, tanıyan tanımayan bütün köylülerime, uzakta yakında olan hepsine saygılar, selamlar.
Eyvallah.
Allah sağlık, sıhhat versin herkese.
Amin cümlemize Kemal abi teşekkür ediyoruz. Değerli izleyiciler, yayını Rize Muradiye doğru büyüdüğümüz yerden gerçekleştirdik. Evet, Kemal Delihasan abiyle bu güzel bir sohbet yaptık. Selamlar sevgiler. Bir yakışıklı asılla kamerayı yayından çıkalım. Çok yakışıklı olsun.
Allah'a emanet olun, saygılar.
Teşekkür ederim. Eyvallah.